Hiç her şeye evet demekten yorulmuş, kendi hayatının kontrolünü kaybetmiş gibi hisseden birini tanıyor musunuz? Belki de bu kişi sizsiniz. Gelen her ricayı, makul olmayan her beklentiyi içinizde bir burukluk hissetmenize rağmen kabul ediyorsunuz. Bir süre sonra kendinizi başkalarının öncelikleri için koşturan, kendi ihtiyaçlarını unutan bir yardım makinesi gibi hissediyorsunuz. Peki bu neden oluyor? Psikoloji bilimi, hayır diyememe olgusunu incelediğinde bunun basit bir kibarlıktan çok daha derin, kökleri çocukluğa uzanan ve duygusal, bilişsel, hatta nörolojik bileşenleri olan karmaşık bir davranış örüntüsü olduğunu ortaya koyuyor. Gelin, sürekli evet demenin arkasındaki psikolojik mekanizmaları birlikte inceleyelim. Birinci, onaylanma arayışı. Sevginin koşullu olduğu inancı. Hayır diyememenin merkezinde genellikle yoğun bir onaylanma ve ait olma ihtiyacı yatar. Bu kişiler için sosyal reddedilme, fiziksel bir acı kadar gerçek ve korkutucu olabilir. Psikologlar bu korkunun temellerinin çoğunlukla erken çocukluk döneminde atıldığını belirtiyor. Eğer bir çocuk sadece uslu, yardımsever veya sorun çıkarmayan olduğunda sevgi ve ilgi görürse, koşulsuz sevilmek için koşulları yerine getirmem gerekir şeklinde bir temel inanç geliştirir. Bu durum, yetişkinlikte hayır dersem sevilmeye layık olmam, beni artık istemezler veya ilişkimiz bozulur gibi felaket senaryolarına dönüşür. Aslında burada korunmak istenen şey, ilişkinin kendisinden ziyade o ilişki üzerinden sağlanan aidiyet ve güvenlik hissidir. İkinci, çatışma korkusu ve sahte uyum. Hayır diyemeyen bireylerin büyük çoğunluğu çatışmadan aşırı kaçınma eğilimindedir. Onlar için hayır kelimesi bir anlaşmazlığın, tartışmanın, hatta ilişkinin sonunun başlangıcıdır. Psikolojide bu durum bazen sahte benlik olarak adlandırılır. Dışarıdan bakıldığında herkesle uyumlu ve iyi geçinen bu kişi iç dünyasında öfke, kızgınlık ve mağduriyet duygularıyla boğuşur. Bu kaçınma davranışı kısa vadede çatışmayı önlese de uzun vadede ilişkileri zehirler. Karşı taraf aslında bir evet-in arkasındaki gönülsüzlüğü sezer ve bu güveni zedeler. Ayrıca sürekli kaçınma kişinin kendine olan saygısını da aşındırır. Üçüncü, düşük özdeğer ve sınır eksikliğinin kökenleri. Hayır diyebilmek, sağlıklı bir özdeğer duygusunun varlığını gerektirir. Benim zamanım, enerjim ve duygularım değerlidir İnancı, sınır koymanın altyapısını oluşturur. Hayır diyemeyenlerde ise bu inancın eksik olduğu görülür. Peki bu eksiklik nereden gelir? Temel nedenlerden biri çocuklukta sınır koyma deneyimlerinin sağlıklı şekilde modellenmemesi veya bastırılmasıdır. Büyüklerine karşı gelme, bencil olma gibi söylemlerle kendi ihtiyaçlarını ifade etmesi engellenen çocuk, yetişkin olduğunda bunu nasıl yapacağını bilemez. Kendi ihtiyaçlarını önemsiz veya diğerlerinkinden sonra gelen olarak kodlar. Bu bir tür duygusal ihmaldir ve kişinin kendine yönelik saygısını derinden zedeler. Dördüncü, Mükemmeliyetçilik ve iyi insan olma yükü. Toplum tarafından iyi, yardımsever, bencil olmayan biri olarak görülme arzusu bu davranışı besleyen önemli bir sosyal faktördür. Özellikle toplumsal cinsiyet rolleri bu konuda büyük bir baskı unsuru oluşturabilir. Geleneksel olarak kadınlardan beklenti şefkatli, fedakar ve ilişkileri yürüten olmaları yönündedir. Erkeklerde ise güçlü, her işin altından kalkan ve şikayet etmeyen olma baskısı benzer şekilde hayır diyememeye yol açabilir. Ayrıca mükemmeliyetçi kişilik yapısı sadece işte değil, ilişkilerde de kusursuz olma çabasını beraberinde getirir. Kusursuz bir dost, eş, çalışan her zaman evet diyendir gibi işlevsel olmayan bir inanç kişiyi tükenmişliğe sürükler. 5. Suçluluk duygusu ve aşırı sorumluluk almak. Hayır dedikten sonra yaşanan ezici suçluluk duygusu birçok kişinin sınır koymasındaki en büyük engeldir. Bu suçluluk genellikle aşırı sorumluluk duygusu ile iç içe geçmiştir. Kişi başkalarının duygularından, mutluluğundan ve hatta seçimlerinden kendisini sorumlu hisseder. Onun üzülmesine sebep olmak benim elimde, öyleyse ben kötüyüm mantığı işler. Bu düşünce tarzı psikoterapide sıklıkla kurtarıcı kompleksi ile ilişkilendirilir. Kişi çevresindekileri kurtarmak, onları mutlu etmek ve problemlerini çözmekle yükümlü hisseder. Bu rol zamanla hem yorucu hem de karşı tarafın büyümesine engel olan bir hal alır. 6. Beynin ödül ve ceza sisteminin rolü. Davranışın psikolojik yönünün yanı sıra nörobilim de bu konuda önemli bulgular sunuyor. Sosyal onay almak, bir teşekkür veya takdir görmek beyinde dopamin salınımını tetikler. Bu, geçici bir iyi olma ve ödül hissi yaratır. Sürekli evet diyen kişi kısa vadeli bu dopamin ödülü için davranışını pekiştirir. Diğer yandan hayır demeyi düşünmek anterior singulat korteks ve amigdala gibi bölgelerde aktivasyon yaratır. Yani sosyal tehdit ve çatışma algısı oluşturur. Beyin, acıdan kaçınmak ve ödüle ulaşmak için en kolay yolu seçer. Evet demek. Bu bir tür nörolojik kısa yoldur ancak uzun vadeli maliyeti çok yüksektir. 7. Toplumsal ve kültürel kodlar, ayıp ve görev duygusunun ağırlığı. Özellikle kolektif kültürlerde bireyin davranışları aile ve toplum nezdinde değerlendirilir. Bu tür ortamlarda hayır demek sadece kişisel bir tercih değil, bir sosyal kural ihlali olarak algılanabilir. Ayıp olur, el alem ne der, bize bu yakışmaz gibi sosyal baskılar bireyin içselleştirdiği güçlü kontrol mekanizmalarıdır. Ayrıca rol ve statü beklentileri, abla, kardeş, komşu olmanın gerektirdiği görevler, kişiyi sürekli evet demeye zorlayan görünmez bir ağ oluşturur.
Psikolojide bu durum sosyal norm uyumu ve rol çatışması kavramlarıyla açıklanır. Kişi kendi iç sesiyle toplumsal beklentiler arasında sıkışır ve çoğu zaman iç sesini bastırmayı öğrenir. 8. Pratik adımlar. Hayır. Kasınızı nasıl geliştirirsiniz? Peki bu döngüyü kırmak mümkün mü? Evet, ancak bu bir beceridir ve her beceri gibi pratik gerektirir. Küçükten başlayın. Yüksek risk taşımayan günlük durumlarla pratik yapın. Örneğin restoranda yanlış gelen yemeği iade etmek, bir telemarketing çağrısını kibarca reddetmek gibi. Zaman iste. Otomatik. Evet. Tepkinizi kırmak için, bunu düşünmem için bana biraz zaman verir misin demeyi alışkanlık haline getirin. Bu, içinizdeki sesi dinlemek için alan açar. Hayır. Esnetmek. Bazen tamamen kapalı olmak zordur. Bu hafta yoğunum. Ancak gelecek hafta yardımcı olabilirim veya tüm projeyi alamam ama şu kısmına destek olabilirim gibi kısmi ve sınırlı evetler kullanın. Bedeni dinleyin. Bir ricayı duyduğunuzda bedeninizin verdiği tepkiyi midede düğümlenme, göğüste sıkışma bir sinyal olarak görün. Bu sık sık içinizdeki hayırın bedensel ifadesidir. Suçluluğa dayanıklılık geliştirin. Hayır dedikten sonra gelen suçluluk dalgasının geçici olduğunu kendinize hatırlatın. Derin nefes alın ve bu duygunun sizi yönetmesine izin vermeyin. Son düşünceler. Sınırlar. Bencillik değil, öz sevgidir. Dahaki sefere hayır demekte zorlandığınızda veya etrafınızda bu şekilde davranan birini gördüğünüzde bunun basit bir kararsızlık olmadığını hatırlayın. Bu, derinlerdeki bir değersizlik korkusunun, ilişkilerin kırılgan olduğuna dair bir inancın veya koşulsuz sevginin mümkün olmadığına dair bir yaranın dışavurumu olabilir. Kendi sınırlarınızı korumak, bencillik değil, öz sevginin ve duygusal olgunluğun en net ifadesidir. Sağlıklı ilişkiler, iki tarafın da hayır diyebileceği güven ortamında gelişir. Unutmayın, sürekli evet diyerek verdiğiniz şey sadece zamanınız veya enerjiniz değil, kendinize olan saygınızdır. Bu içgörüleri değerli bulduysanız ve insan davranışlarının ardındaki gizli psikolojiyi anlamayı seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İnsan zihninin bu karmaşık ama bir o kadar da dönüştürülebilir yollarında ilerlemeye devam edeceğiz. Çünkü burada yalnızca videolar izlemiyor, zihinleri anlamlandırıyoruz.